Şimdi bir de Ponzi Mine çıktı. Sürekli arka arkaya dolandırıcılıkları konuşuyoruz ya. Bir de onun hikayesindeki son gelişmelere bakacağız. Kışla'da askerleri dolandırmış. İstanbul'da ünlüleri dolandırmış. Mine Mumcu farklı farklı sahte kimliklere girip insanları dolandırıyor. Şimdi yeni bir detay daha çıktı. Sözcü Televizyon'un programcısı İpek Özbey'in dün akşamki programında konuşuldu. Mine Mumcu'nun boşanmak isteyen bir kadına da kendini avukat olarak tanıtıp yüz binlerce lirasını ve pırlanta saatini aldığı ortaya çıktı.
700 bin lira resmi olarak bana borcun olduğu için bundan kurtulmak için her türlü şey yapıyorsun.
Senin ismini aleme yayarım, fotolarına şop yapıp herkese rezil ederim diyor. Yani Photoshop yapıp. Bu süreçte kadın toplamda 75 bin dolar, 62 bin lira ve bir tane pırlanta saat Maria'ya veriyor.
Mahkemede bana yaptığı yağmadan, bana yaptığı dayaktan dolayı dava.
Kimi zaman CEO oldu. Bazense bilgilerini ele geçirdiği kişilere ilamsız icra yolladı. Kamuoyunda Ponzi Mine olarak tanınan Mine Mumcu'nun sahte avukat olarak da dolandırdığı ortaya çıktı.
Mine Hanım kendisini avukat Maria Deniz ismiyle iki tane hukuk bürosunun sahibi olarak tanıtıyor.
Mine Mumcu saadet zincirinin ilk halkasını Kars'ta ördü. Astsubay eski eşi Kazım Özkan'ın görev yaptığı Kars ve Erzincan'da Ponzi sistemi kurdu. Daha sonra gözünü tanınan simalara da dikti. Ünlü oyuncuların kişisel bilgilerini bir polisten aldı. Onlardan alacağı var gibi ilamsız icra yolladı. Tuzla Spor yöneticisi Rıdvan İlhanlı'yı 3,5 milyon lira, basketbolcu Semih Erden'i 1,3 milyon lira ve daha birçok kişiyi milyonlarca lira dolandırdığı iddia edildi.
Merhaba, Mine Mumcu ben.
Sözcü TV programcısı İpek Özbey, Mine Mumcu hakkında bir dosyaya daha ulaştı. Ponzi Mine her zaman gittiği pastanenin sahibiyle boşanmak isteyen bir kadının sohbetine kulak misafiri oldu.
Altında avukat olarak çalışan bir avukata, AŞ diyeyim, vekaletnamesini verdiği takdirde dosyayı uzaktan takip edeceğini söylüyor. İlk başta ne kadar alıyor dersiniz? 36 bin dolar alıyor boşanma davası masrafı diye.
Daha sonra icra takibi için 20 bin dolar daha istedi Mine Mumcu. Mağdur para vermek istemeyince tehditler başladı.
Bu videoların paylaşıldığı hesaplara
Eğer bana para vermezse diyor, istifa edeceğim ve başına bela olacağım diyor. Kadın da korkudan 20 bin dolar daha gönderiyor.
Boşanmak isteyen kadın 75 bin dolar, 62 bin lira ve bir pırlanta saatini verdi Ponzi Mine'ye.
yok yok, telefon numarasını bilmem, sadece banka hesabına para attı.
Dolandırıldığını çok sonra anladı. Bir dosyası daha ortaya çıkan Mine Mumcu hakkında 200'e yakın soruşturma ve 39 dava bulunuyor.
Arkadan
Mine Mumcu için yakalama kararı da var ama nerede olduğu bilinmiyor.
dolandırılan benim, dayak yiyen benim, yağmalanan benim.